Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, şehir genelinde ulaşım ağını güçlendirmek ve vatandaşlara daha konforlu, hızlı ve güvenli bir seyahat imkanı sunmak amacıyla yol yatırımlarına aralıksız devam ediyor. Bu kapsamda Onikişubat ve Andırın arasında önemli bir bağlantı sağlayan Karasu Grup yolunda çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. Yaklaşık 30 kilometre uzunluğundaki grup yolunda Yol Yapım, Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı tarafından yürütülen kazı, dolgu, genişletme ve zemin iyileştirme çalışmaları hummalı bir şekilde devam ediyor. Mevcut yolun fiziki şartlarını iyileştiren projeyle bölgeye daha güvenli ve konforlu bir ulaşım altyapısı kazandırılıyor. Grup yolunun Onikişubat sınırlarında kalan 14 kilometrelik kısmında çalışmalar başarıyla tamamlandı. Andırın tarafındaki 16 kilometrelik kısımda ise son 4 kilometrelik kesim üzerinde çalışmalar devam ediyor. Bu bölümdeki çalışmaların da kısa süre içerisinde tamamlanarak yolun tamamen ulaşıma açılması hedefleniyor.